Ukrayna'nın doğusunda Rusya yanlısı ayrılıkçılar ve Kiev yönetimine bağlı ordu birlikleri arasında yaşanan çatışmalar sivil can kayıplarına neden oldu. İlan edilen ateşkese karşın iki taraf arasında Donetsk'te yaşanan çatışmalarda Sartana köyü hedef oldu. Bir evin bahçesine düşen havan topu iki sivilin yaşamını yitirmesine neden oldu.
Начался массированный обстрел поселка.
Köyümüze ağır bir topçu ateşi yapıldı.
В результате обстрела пострадали
Köylüler ve burada yaşayanlar ateş nedeniyle korku dolu zaman geçirdi.
мирные жители, двое погибли на месте, шестеро ранены.
Ateşte iki kişi öldü, 6 kişi yaralandı. Şu ana değin 54 evde maddi hasar tespit edildi.
Пострадало на сегодняшний момент обследовано 54 домостроения.
Rusya yanlıları ise ordu güçlerinin açtığı ateşte Gorlivka köyünde yaşayan 3 sivilin öldüğünü duyurdu. Taraflar sivil can kayıpları nedeniyle birbirlerini suçladı. Çatışmalarda 2 Ukraynalı asker de yaşamını yitirdi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise Ukrayna ordusunun yeni bir saldırı hazırlığında olduğunu öne sürdü.